Fi sebilillahi. Bu dava öyle bir dava ki bu davada çalışan adam fi sebilillah çalışacak yani. Fi sebilillah. En ufak kalbinde, gönlünde, aklında, beyninde, fikrinde, düşüncesinde en ufak Allah'ın rızasından gayrı düşünceler olmayacak. Bu dava tertemiz bir dava cemaat-i Müslüman. Bembeyaz süt gibi. Onun içine ufacık böyle mini minnacık siyah bir nokta düşse o bembeyaz sütün içinde ne yapıyor? Hemen sırıtıyor, gözüküyor değil mi? Ha. Eğer bir bu yolda olan kişinin, bu sadece hoca efendiler için söylemiyorum, hepimiz için geçerli yani. Hepimiz için geçerli. Efendi Hazretlerimiz derdi ki, cemaat-i Müslimin bu sohbetlere 3 sınıf insan gelir derdi. Kendi sohbetlerini kastediyor yani. Efendinin sohbetleri öyleyse artık bizim sohbetler nasıl sen düşün. Söyleyeyim ölçüyü, gerisini sen düşün. Bir, iş bulmak için gelirler derdi. Tabii bizim şimdi burada cemaatimiz fazla yok ama Efendi Hazretleri'nin cemaati böyle millet yani oturacak yer bulamıyordu yani. Birinci sınıf iş bulmaya gelirler. Niye? Ya şimdi bu hacı hocanın yani işinde çalışılır. Bunlar hani Allah'tan korkan adamlar. Bizim emekçinin hakkını verirler. Bir de yani bunlar merhametli adam. Hani yanlarına sokulsak desek ya hacı abi bir iş var mı çalışacak? Adam en azından merhamet eder. Ya çoluğu var, çocuğu var. Bak kiradaymış evi diye. Sana yani ihtiyaç olmasa da bir iş verir sana diye. Yani mıngır için gelir yani mıngır. Hacı da hocada para çoktur yani. Niye çoktur? Bereketli adamlar. Ya ben anlamıyorum arkadaş. Adam 50 milyar maaş alıyor. 100 milyar maaş alıyor. Öyle insanlar gördüm. Milyonlarla oynuyor. Vallahi milyonlarla oynayıp da benden borç para isteyen adam tanıyorum. Başıma geldi. Başıma geldi. Şaşırdım kaldım ya. Abi dedi bana bir 2000 lira borç verir misin dedi ya. Dedim imtihan mı ediyor beni, ne yapıyor? Vermedim ona paramı. <laughs> Sana dedim para para yok yani. <laughs> Sana dedim para para yok ya. Milyonlarla oynuyorsun, benden 2000 lira istiyorsun ya kardeşim. Hayır yani gariban birisi olsan neyse ne yani. Bak benim yerimde olsa başkası da verirdi ha. Niye biliyor musun? Biz genelde zengin adama borç veririz yani. Niye? Ulan şimdi ben 2000 lira verirse o hatta onu fırsat bilir adam yani. Ulan böyle fırsat nerede gelecek ayağıma ya? 2 milyon şimdi Ersin abi benden 2000 lira borç istese oho hemen veririm. Niye? Yarın bugün Ersin abiden 200 bin lira alırız yani. Tamam hani bir <laughs> efendime söyleyeyim bir paraya ihtiyacımız olursa bugün ona 2000 lira veriyorsak yarın o bize 200 bin lirayı rahat rahat verir yani. Para var bu adamda diyorsun değil mi?
Genelde biz garibana borç vermiyoruz değil mi? Ulan şimdi buna versek bir daha nasıl geri alacağız diyorsun şimdi. Değil mi? İşte orada da fi sebilillah olmuyor bak. Allah için olmuyor. Verdiğin borç adama zengin diye veriyorsun o borcu. Yani fakire niye vermiyorsun abi? Ya esas fakire vereceksin. Adamın yok işte. Elini genişleteceksin, bollandıracaksın, adama yardımcı olacaksın yani. Tabii tabii. Fi sebilillah. Bir, bu cemaate böyle iş için, para için gelirler derdi Efendi Hazretleri. Oo, ben de gördüm yani. Öyle çok adam gördüm. Çok böyle adam gördüm. Hakikaten gözlerimle şahit oldum. Efendinin sözünü gözümle gördüm yani. Para için geliyor adam yani. Para için yanaşıyor hacıya hocaya. Çünkü hacı hoca adam bereketli adam. Haram yok adamın hayatında. Yani hacı efendiler, hoca efendiler sabah namazına kalkarlar. Çoğusu teheccüde kalkarlar. Rızıklar da o saatlerde biliyorsunuz dağıtılıyor. O bir adam şimdi yine bizim geçen gün bir abimiz var. İsmini söylemeyeyim, belki tanıyanlar vardır. Onun dükkanının sahibi. O dükkan sahibi de sadece o abimizin dükkanının sahibi değil. Böyle çok işlek bir yerde adamın ben diyeyim ki yani 7-8 tane dükkanı var. Sadece bizim abiden 20-30 bin lira alıyor kira. O birilerini yani aylık 200 bin lira, 250 bin lira kira geliri vardır o adamın yani. Ama adam namaz yok, abdest yok, bir de kumar oynuyormuş. O abimiz diyor ki, benim bu abim diyor ki yani dükkan sahibinden işin. Hocam durmadan benden borç para istiyor diyor. Bak adamın 200-250 bin lira aylık kira geliri var oturduğu yerden. Durmadan benden borç para istiyor. Şimdi bu adamda bereket olur mu? Namaz yok, abdest yok, bir de kumar gibi bir illet var. Kumar ki zaten parayı en çabuk bitiren en kötü hasletlerden bir tanesi yani. Kumar müptelasıysan trilyonlar dayanmaz ona. Trilyonlar dayanmaz. Adam tek bir zarda servetini veriyor yani. Öyle böyle bir akıl döngüsü yaşanıyor yani. Allah cümlemizi, zürriyetimizi, evlatlarımızı, sevdiklerimizi muhafaza eylesin. Evet. Ama Hacı Efendi ne yapıyor? Hoca Efendi ne yapıyor? O, helalinden kazanır, helalinden alnın teriyle kimseyi kandırmaz, dolandırmaz, yalan söylemez. Böylece ne olur? Allah onun namazını kılar, sohbetine gider, Kur'an'ını okur, hanımını, kızını, çoluğunu, çocuğunu İslam'a göre yetiştirir. Bu sefer ne olur? Rızkın sahibi onun rızkına, evine bereket verir. Evinde bereket oldu mu ne olur? Asgari maaş da alsa adamın parası birikiyor ya. Şaşırıyorum ya. Şaşırmaya gerek yok. Mevla'yı tanırsan şaşırmazsın. Ya ama böyle adamlar var yani. Böyle adamlar var.
Yani adam asgari maaşla para biriktiren adam gördüm. Gördün mü? Gördüm ya. Bu gözlerim gördü yani. Abi sen ne alıyorsun? Asgari maaş diyor. Yani nasıl oluyor diyorum ya. İşte bereket kardeşim. Bakıyorsun adam sünnet üzere yaşıyor. Yaşantısı sünnet, hanımı çarşaflı, çocuklarını vermiş medreseye. Evine gidiyorsun adam böyle hani seviyor bizi ya hocam gelsin diyor, evimizde bir yemek yesin diyor. Gidiyoruz adam bir yemek yediriyor. Vallahi var ya zenginlerin evinde o lezzeti alamıyoruz ya. Zenginlerin evinde o lezzeti alamıyoruz. O kadar lezzetli yemekleri var yani adamların. Niye? Helal kardeşim, helal. Çalmamış, çırpmamış. Abdestinde, namazında dünyaya niye geldiğini biliyor. İstikamet üzere Rabbine kulluk ediyor. O feyizler, nurlar, bereketler Allah! Yani perdeler açılsa zenginler adamın kapısına yatıp kalkar. Abi ne yapıyorsan kurban olayım yani sana 100 bin lira aylık maaş bağlayalım da şu bereketten, şu feyizden bize de ver derler yani. Öyle feyiz bereket oluyor. Niye? Allah diyen yolda kalır mı ya? Allah diyen yolda kalır mı? Medreseye başladığımda cebimde bir kuruş param yoktu. Bir kuruş. Böyle sıfır. 0 lirayla evden çıktım. Elimi böyle yetim çocuk gibi koynuma soktum. Anam babam desteklemiyordu beni çünkü o zaman. Bilenler vardır, anlatmışım daha önce. Ama geldiğimiz noktada bakıyorum. Maşallah deyin. Maşallah deyin. Geldiğimiz noktada birçok insandan daha huzurluyum. Param yok belki, zengin değilim belki. Onu söyleyeyim de hani borç falan isterler belki. Efendim zengin değilim belki ama huzurluyum kardeşim. Şimdi adam efendime söyleyeyim trilyonları var, bendeki huzurun zerresi yok adamda. Adamın trilyonları var, bendeki huzurun, sendeki huzurun zerresi yok. Niye? Allah yok hayatında. Allah yok. Yaratan yok. Onu yaşatan yok. Ona o rızkı veren yok. Tanımıyor adam, unutmuş, aklına bile gelmiyor Allah. Secde yapmak aklına bile gelmiyor. Ya bugün bir secde yapabilmek ne demek ya cemaat-i müslimin? Yani Allah Allah, bu ne kadar lezzetli bir şey ya secde yapabilmek. Ruku yapabilmek. Aman ya Rabbi. Tahiyyata oturup Mevla'nın huzurunda böyle boyun büküp o tahiyyattaki duaları okumak. Allah'a muhatap olmak, onun huzuruna kabul olunmak. Bu ne büyük bir devlet ya. Yemişim senin rezidansını ya. Yemişim senin rezidansın olsa ne olur ya. Bana baksana bak, ben Allah'ın huzuruna kabul olunmuşum. Boyun bükmüş, diz çökmüşüm. Onun huzurunda nazı niyaz ediyorum ya. Şu devlete bak ya. Senin rezidansın olsa ne olur, yatın olsa ne olur, katın olsa ne olur yani. Şu bendeki devlete bak. Ve benim devletim asla ifna olmayacak yani Allah nasip ederse. Asla fani olmayacak. Sen dünya senin olsa fani.
Ama işte hocam parasız da maddiyatsız da olmuyor. İşte ben de tam onu anlatıyorum. Sen böyle boyun büktü mü para geliyor ha. Vallahi bak, paranın sahibi kim cemaat-i Müslümin? Allah. Rızkı veren kim cemaat-i Müslümin? Allah. E sen şu anda kimin huzurunda böyle boynunu büktün, böyle nazı niyaz ediyorsun? E işte o paranın, rızkın sahibinin huzurundasın sen. E tamam. O seni mahrum eder mi ya? Eder mi ya? Sen iyi misin ya? Bak gözünü aç, kafanı kaldır, alemlere bak, şu dünyaya bak. Allahu Teala kendisine ne edepsizlik yapan, ne terbiyesizlik yapan bu gavurlara, ateistlere, Budistlere, dinsizlere neler vermiş, neler. Sana mı vermeyecek o Mevla? Sana mı vermeyecek ona? Yok. Fî sebilillah. Allah yolunda bir. Şimdi hacı efendiler, hoca efendiler, onlar bereketli adamlar bunlar. Onun için yanaşıyor millet. O sohbete o niyetle gelir diyor Efendi Hazretleri. O niyetle sohbete gelenler vardır diyor. Birincisi bu. İkincisi evlenmek için gelirler diyor Efendi Hazretleri. Bu benim sözüm değil, Efendi Hazretleri, Mahmud Efendi Hazretlerimizin sözü. Evlenmek için niye? Ya şimdi hacı efendilerin, hoca efendilerin kızları terbiyelidir yani. Onlar dindar kızlardır. Edepli kızlardır. Ya da evlatları fark etmez. Adamın kızı varsa da hani kızını da verecek hani yer arar insan değil mi cemaat-i Müslüman? Şimdi herkese kız verilir mi ya, hele ki bu zamanda? Rezil eder seni, dünyanı ahiretini perişan eder yani. Dünyanı ahiretini perişan eder. Sen canından kopmuş ciğerpareni, Zeynep'ini, Ayşe'ni, Fatma'nı öyle rastgele adama verilir mi ya? Evlenmek için gelirler yani. Evlenmek için gelirler ya. Gidelim de efendime söyleyeyim bir hani belki bir kısmetimiz çıkar. Bir hacı abi bizi sever de damadı eder bizi falan. Öyle var yani. Bunları da gördüm. Bunları da gördüm. Adam kızı alana kadar çok zengin bir ticaret ehli bir abimiz vardı. Onun bir de çarşaflı bir kızı vardı. Çok eski, benim yani 17-18 yaşlarımdaki ilk hidayete erdiğim yıllarda gördüğüm şey bu. Çok zengin bir adam. Yani çok zengin bir adam. Hacı abimiz bizim Mahmud Efendi Hazretleri'ne intisaplı. Onun da böyle çarşaflı bir kızı vardı. Bir ablamız vardı, onlar benden çok büyük onlar yani. Onlar 50'li yaşlarında. O zamanki tarihi söylüyorum. O abimiz gitti geldi 5 vakit namazı camide o hacı amcanın yanında kıldı. Yani bizzat müşahede ettiğim hadiseyi anlatıyorum. 5 vakit namazı gitti geldi hacı amcanın yanında kıldı. Ama böyle nasıl omuz omuza kendini gösteriyor yani. Bak ben namaz kılıyorum ya, ibadet ediyorum. Yok, şaka yapmıyorum ya. Neyse.
Gitti geldi böyle, gitti geldi. Sakal bıraktı, <laughs> takke koydu. Caminin hocasından Kur'an öğreniyor. Caminin hocasıyla da bu hacı abimizin arası muhteşem. Anladın mı? Hani hoca arada konuşacak, bu çocuk kim ha, bu da benden Kur'an öğreniyor falan. Abicim ne yaptı etti, kızı aldı. Bak ne yaptı etti, kızı aldı, evlendi. Evlendikten sonra abimizde ne sakal kaldı, ne takke kaldı, ne sarık kaldı, ne namaz kaldı, ne cami kaldı, ne cemaat kaldı. Kızımızın çarşafını da çıkarttı. Tamam mı? Efendi Hazretleri konuşuyor burada kardeşim. Ben kendi kafamdan konuşmuyorum yani. Ben sana diyorum ki Mahmud Efendi böyle dedi diyorum yani. Anladın mı? Mahmud Efendi. Bu insanoğlu acayip yani. Bir de böyle evlenmek için gelirler diyor Efendi Hazretleri. Yani niyetleri çok tasih etmek lazım. Üçüncü sınıfta gelir Allah için gelir diyor Efendi Hazretleri. Allah için. Kim bu adam biliyor musun? Böyle var ya, ivezsiz garazsız Allah'ın ayetlerini dinlemeye gelir. Acaba Allah'ım ne diyor? Acaba peygamberim ne diyor? Acaba Allah dostları ne diyor? Acaba benden Rabbim ne istiyor? Vazifem ne? Ödevim ne? Rabbimi nasıl razı ederim? Hocam hele anlat hocam anlat bize, Rabbimizi anlat, tanıyalım hocam, Rabbimizi tanıyalım der. Ondan dolayı da seni de çok sever. Seni ama Allah için seviyor. Kaşından gözünden değil. Sırf Allah için gelirler. Sırf Allah için. Yani senin şöhretin, senin fotoğrafın, efendim senin şuyun buyun hepsi kalsın diyor adam. Adam gönlünü Mevla'ya kaptırmış yani, tamam. Mevla'ya gönlünü kaptırmış. İşte arkadaşlar bu adamlar çok kazanacak. Çok kazanacak. Ben de buraya Allah için sırf ivezsiz garazsız benim Rabbimin cici kulları gelecek, güzel kulları gelecek. Peygamberimin sallallahu aleyhi ve sellem ümmetleri gelecek. Benim Müslüman din kardeşlerim gelecek. Oo ne güzel, onlarla toplanacağız. Onlarla toplanacağız. Ne kadar güzel, bak Rabbimizin ayetlerini konuşacağız. Peygamberimizin hadis-i şeriflerini konuşacağız. Evliya Allah'tan bahsedeceğiz. Efendim ilim meclisinde melekler etrafımızı saracak. Allahu Teala o meleklere bizim için istiğfar ettirecek. Bizim için dualar yaptıracak. Şu bizdeki devlete bak, kampanyaya bak, nasibe bak. Ya Rabbi bize hangi ameli yaptık da yani lütfundan, fazlından, kereminden bizi bunu ikram ettin diye burada olduğu için ama kürsüde ama orada fark etmez. Şu nur banyosunun altında olduğu için, Rabbisinin razı olduğu bir mekanda olduğu için o böyle sevincinden uçar böyle. Sevincinden uçar. Sevincinden uçar. Ya.
Ya Rabbi bizi onlardan ettin. Bu muhabbetimizi, ihlasımızı arttır ya Rabbel Alemin. Ya evet.